Müren Sanat Müzesi'ne geldik. Hadi içeri girelim, bir gezelim. Sanat Güneşi Zeki Müren'in Bodrum'daki iki katlı evindeyiz.
Sevgi dolu bir dünyam var.
1980'den vefat ettiği 1996 yılına kadar yaşadığı bu ev 2000 yılından bu yana Zeki Müren Sanat Müzesi olarak faaliyet göstermekte.
Yaşıyorum. Dünya malı neye yarar? Dostluklarla
Müzenin bahçesinde 1976 model klasik aracı ve elinde mikrofon tutan bronz heykeli sergilenmekte.
gelmiş geçmiş zamanlarda, tamburlarda, kemanlarda, şarkılarda yaşıyorum.
Sanat Güneşi'nin şarkıları eşliğinde müzeyi gezerken sanatçıya ait eşyalar, kıyafetler, kostümler görebilmekteyiz.
Sevgilerden
Müzenin alt katının sanatçının yaşam alanına uygun düzenlendiğini görmekteyiz.
akışlarla yaşıyorum. Kalpten kalbe akışlarla.
Müze turumuzu yaparken sanatçının hayatıyla ilgili önemli bilgiler paylaşalım. 1931 yılında Bursa'da doğan Zeki Müren, ilk ve orta öğrenimini Bursa'da tamamladı. Yeteneği babası tarafından keşfedilen Sanat Güneşi, 1940'larda ilk bestelerini yaparken lise öğrenimi boyunca birçok önemli hocalardan müzik eğitimi üzerine dersler aldı.
İçimde bin hatıra var. Herkes hayatını yaşar. Anılarla yaşıyorum.
17 yaşındayken İstanbul Radyosu'nda parçaları okunmaya başlamış. 1951'de bu radyoda verdiği 45 dakikalık başarılı bir canlı performansın ardından müzik kariyeri yükselişe geçmiştir.
Dünyada ne de ayda.
Benim yerim çok uzakta, dualarla yaşıyorum. Benim yerim çok uzakta, dualarla yaşıyorum.
Şarkılara duygu seren, çilelere göğüs geren, şarkılara duygu seren.
1954'te Cahide Sonku ile başrolünü paylaştığı Beklenen Şarkı filmi ile sinema dünyasına da güneş gibi doğan sanatçının bu filminde gişe rekorları kırılmıştır.
Kimsesizlerin kimsesiziyim, kimsesizim. Yalnızların yalnızıyım, yalnızım. Dertlilerin dertlisiyim, dertliyim. Aşıkların aşkıyım, aşıkım. İsmim Mesut, göbek adım Bahtiyar. Yıllarca hep böyle bildiniz siz. Mesut Bahtiyar'dan şarkılar dinlediniz.
Müzenin üst katına doğru çıkarken bu katta sanatçının kişisel eşyaları, plakları, sevenlerinden gelen mektupları, takıları, ödülleri ve fotoğrafları yer almakta. 1955'te Altın Plak ödülünü Manolyam adlı eseri ile ilk kez kazandı. 1965'te Bıldırcın Yağmuru adlı eserinde yazdığı şiirleri yer almaktaydı.
Gitme, sana muhtacım, gözümde nursun, başımda tacım, muhtacım. Beni öldür öyle git, yaşamak için senin sevgine muhtacım. Muhtacım gözlerine, muhtacım sözlerine, uzattım ellerimi, muhtacım ellerine, gitme. Şimdi
Sanatçı, amatör olarak ilgilendiği resim ve desen tasarımı sergileri de açtı.
yaşlı gözlerim muhtacım, beni öldür öyle git, yaşamak için senin sevgine muhtacım.
Birçok sağlık sorunu nedeniyle 70'li yıllarda perde arkasında kalmayı tercih eden Sanat Güneşi, Paris ve Kuşadası'nda geçirdiği kalp krizlerinin ardından daha çok bu evde Bodrum'da yaşamaya başladı. 1984'te geliri Bodrum Antik Tiyatrosu'nun restorasyonuna harcanmak üzere Bodrum Kalesi'nde son konserini verdi. Sonrasında evine kapandı.
Siz dünyadan, sonsuz rüyadan uyandır da git muhtaç
Bir yılda 100 civarı konser veren ve 200 civarında eser besteleyen sanatçı, 1991 yılında devlet sanatçısı unvanına layık görüldü.
gitme, gitme, sana muhtacım, gözümde nursun, başımda tacım, muhtacım. Beni öldür öyle git, yaşamak
24 Eylül 1996'da TRT İzmir Radyosu canlı yayınında rahatsızlanarak hayatını kaybetti.
gitme, sana muhtacım. Gözümde nursun, başımda tacım, muhtacım.
Beni öldür öyle git. Yaşamak için senin sevgine muhtacım. Muhtacım gözlerine, muhtacım söz,
Sayısız eser ve gönüllerde yer bırakan sanat güneşini bizler de rahmetle anıyoruz.
muhtacım ellerine. Sensiz bir dünyadayım. Gerçekten uzak bir rüyadayım. Beni sensiz dünyadan, sonsuz rüyadan
Zeki Müren Sanat Müzesi turumuzun sonuna geldik. Bodrum'dan herkese selam olsun. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
sesine muhtacım. Muhtacım, muhtacım, gitme.